Efendim herkese merhabalar. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Sefalar verdiniz. Bugün İzmir Buca'dayız. Buca'da konum olarak neredeyiz? Kuruçeşme Özel Buca Tınaztepe Özel Hastanesi'nin hemen yüz metre falan ilerisinde çıtır dönere geldik arkadaşlar. Buranın böyle elli santim boyunda harika bir zurna döner yapıyor kendisi. Antakya usulü. O döneri çok beğeniyorum ve sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi hazırlanın, güzel bir videoya başlıyoruz. Antakya usulü zurna bir döner yiyeceğiz arkadaşlar. Hadi başlayalım. Ali kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim. Nasıl keyifler?
İyi abi, çok şükür.
Nasıl gidiyor?
Çok şükür abi, hamdolsun iyi.
Allah kolaylık versin.
Eyvallah abi, Allah razı olsun.
Senden de. Şimdi Ali geldim yanına güzel bir zurna döneri yemeye.
Hoş geldin abi.
Eyvallah. Şimdi hakiki Antakya usulü döner yapıyorsun değil mi?
Aynen.
Yani yan sanayisi değilim diyorsun.
Varsa eşi benzeri bırakırım ben bu işi. O kadar iddialıyım.
O kadar iddialısın.
Aynen.
Şimdi Antakya döner olmazsa olmazı diğer dönerlerden ayıran en büyük farkı sosu oluyor değil mi?
En büyük farkı sosu, bir de sarımsaklı mayonez el yapım, benim özel yapışım.
Evet. Onu içine atıyorsunuz ama bir de ekmeğe sürdüğünüz sosunuz var sizin ayrı.
Aynen ayrıyetten. Baharatlarımız da var ayrı. Her birine ayrı ayrı. Tavuğun baharatı ayrı.
Evet.
Sosun baharatı ayrı.
Hı hı. Şimdi biz Buca'nın neresindeyiz?
Buca Tınaztepe Hastanesi'nin elli metre ilerisi. Bay Boyuz Fırın Kafe var karşımızda.
Hı hı. Şimdi sosu geliyor değil mi?
Bu bizim aynen sosumuz.
İşte bence olayı bitiren bu, biliyor musun Ali?
Aynen abi, ekmeği.
Onu plate'e mi atacaksın?
Plate atıyoruz. Kızarana kadar bekliyoruz. Kızaracak.
Nar gibi olacak değil mi?
Nar gibi olacak.
Bu da olmazsa olmazı özel sosun.
Özel sos, tereyağlı.
Antakya döneri. Bol sarımsak mı var dedim bunun içinde?
Yok, bunun içinde sarımsak yok abi. Sarımsak mayonez de var.
Sadece heh, mayonezin içinde var değil mi?
Aynen.
Ali ne kadar oldu şimdi? Sen biliyorsun deprem, herkes diğer Facebook'ta da bahsettim de depremzede bir ailesiniz.
Aynen abi.
Gelen ne kadar oldu?
Bir yıl oldu. Haziran'da gelmiştik abi.
Hı hı, Allah utandırmasın kardeşim.
Eyvallah abi, Allah razı olsun.
Senden de. Şimdi ekmeği kızarttı.
Şöyle. Aynen.
elli santim boyunda değil mi bu?
En az elli. elli beş var.
Yarım metre.
Aynen öyle.
Göz kararı bırakıyorsun.
Göz kararı ama fazlası var, eksiği yok. yüz elli gram en az.
En az yüz elli gram.
En az yüz elli gram fazlası var, eksiği yok.
Hı hı.
Göz ayarı bırakıyorum. Alıştık yani. Bu da olmazsa olmaz.
Sarımsak.
El yapımı sarımsaklı.
Sıklı mayonez geldi.
Aynen.
Şimdi sosu geliyor.
Sosu da geliyor.
Oo.
Bu şekilde.
Tekrar plate'e atacaksın değil mi onu?
Aynen.
Şimdi Ali bunun fiyatı ne kadar oldu?
Bu şekilde yüz on lira.
Zurna dürümü. yüz on lira. Normal dürüm isteseydim doksan lira.
Normal dürüm doksan lira.
Şimdi bunun böyle kızarmasını bekleyeceğiz değil mi?
Aynen öyle.
Kaça kadar sürüyor hizmet?
Gece on bire kadar.
Gece on bire kadar. Bir de bunun yanında patates kızartması geliyor mu? Yoksa sadece böyle onlar ayrı.
Onlar ayrı, isteğe bağlı. Aynen.
Ekstra ilave ücret oluyor değil mi?
Onun için öğrenci menümüz var mesela.
Tamam, ne kadar oluyor?
Ayranlı, ayranlı artı patates. O da yüz on lira.
yüz on lira. Hele şunu kaldır bir Ali. Bu bildiğim kadar bir şey oldu ya. Olay budur arkadaş. Hala geriye gitmem lazım. Eyvallah baba, eline koluna sağlık.
Eyvallah abi, hoş geldin, afiyet olsun.
Eyvallah. Evet arkadaşlar, geldik final sahnesine. En güzel sahneye. Şöyle zurna dürüm yaptırdım kendime. Bakın daha da geriye alayım. Şöyle bildiğim kadar var işte. Fiyatlardan bahsettik. Eyvallah kardeşim, sağ ol. Şimdi yüksek müsaadenizle bir tadım yapalım. Şöyle baba bir döner yaptırdım. Bakın bismillah. Bunun olmazsa olmazı bol sarımsaklı mayonez abi.
Eray.
Bunu mutlaka buraya geldiğiniz zaman bol bol attırın, benden söylemesi. Bir de salça sosunu da ilave ettirin. Döneri farklı bir aşamaya geçiriyor yani. Hani ne kadar demiştik fiyatını bunun? Zurnanın?
yüz on lira abi.
yüz on T L. Bir öğrenci menüsü var ortadan. Öğrenci menüsünün içinde ne vardı?
Patates, içecek, turşu, mayonez yanında geliyor, yüz on lira sadece.
yüz on lira.
Öğrencilerimiz doysun diye destek.
Eyvallah. Öğrenciler güzel bir kampanya yapmış. İçecek, patates kızartması ve dürümü yüz on T L. Şimdi bir ısırık daha alayım. Hı hı. Şunları da bırakayım. Mayonez ve ketçap masaya bu şekilde geliyor. İsteyen olursa, istediğiniz takdirde az bulursanız ilave etme şansınız var. Şöyle bir turşu. Bütün işlemle söylüyorum. Hiç bitmesini istemediğim bir döner yiyorum. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.